Tarımsal Kırsal Kalkınmayı Destekleme Ofisimiz her çağrı dönemini yaptıkça biz sizlerin aracılığıyla hemşerilerimizi, vatandaşlarımızı bilgilendirdik. Yine iki çağrı döneminin içerisindeyiz. Süre daralıyor. O çağrıların son dönemleri Kasım ve Aralık aylarında olacak. Kırsal kalkınma, tarım üretimi ve hayvancılık alanlarında çağrılar var. Şartları, detayları, hangi vatandaşlarımızın hangi ölçülerde faydalanacağı, ne kadar hibe olacağı, yani miktarın ne kadarının hibe olacağı, hangi durumlarda destek verileceğine dair teknik bilgileri almak üzere ben ilgilenen hemşerilerimizin, vatandaşlarımızın mutlaka Ticaret Borsası binamızda açtığımız T K D K ofisimize gelerek orada bilgi almalarını veya isterlerse internet üzerinden veya telefonla bilgi almalarını tavsiye ediyorum. Bu hibe programları değerli arkadaşlar, şehrimizde yeni dönemde T K D K ofisinin açılmasıyla başladı ve işin cinsine göre turizm alanında, hayvancılık alanında ve tarımsal kalkınma alanında milyonlarca liralık hibeler alabiliyor arkadaşlarımız, vatandaşlarımız. Ben değerli hemşerilerimizin hem gösterdikleri ilgiye teşekkür ediyorum. Çokça müracaatlar alınıyor. Hem de bu yeni dönemde süren ve son tarihi Kasım ve Aralık aylarında bitecek olan çağrıya hemşerilerimizin dikkatini çekmek istiyorum. Teknik detayları yine daha önceki usulümüzde olduğu gibi T K D K ofisi sorumlumuz Şansal Bey vermek üzere sözü ona tevdi ediyorum.
Sayın Valimizin talimatıyla on beş Aralık iki bin yirmi üç tarihi itibariyle Rize İrtibat Ofisimizi biz hizmete aldık. Bu şu anda çıkmış olduğumuz onuncu Çağrı Part üç programında ikinci çağrı döneminde üç sözleşmeyle projeyi yürütüyoruz. elli üç milyon toplam bütçesi, kırk üç milyon hibe alacak bu üç girişimcimiz Rize'de yatırımlarını tamamladığında. yedinci çağrı dönemini on dokuz Eylül tarihi itibariyle kapattık. Rize'den on bir tane proje teslim aldık. Yaklaşık yatırım tutarı yüz kırk beş milyon, hibe tutarı yaklaşık yüz yirmi beş milyon Türk lirası. En kısa zamanda onlarla sözleşme imzalayacağız. Sizlere de bunlarla ilgili bilgilendirme yapacağız. Şu anda aktif olarak Sayın Valimizin de az evvel belirttiği gibi dokuzuncu çağrı dönemi üç Kasım tarihinde kapanıyor. Hayvancılık yatırımları, süt üreten işletmeler, et üreten işletmeler, kanatlı hayvanı yetiştiriciliği yapanlar. Bunlar bizlere müracaat edip e, hibe desteğinden faydalanabilir. Hayvancılıkta yüzde altmış ile yüzde yetmiş beş arasında hibe oranımız var. yüzde yirmi K D V muafiyeti sağlıyoruz. Keza yine otuz Eylül tarihinde çıkmış olduğumuz ve yirmi dört Aralık tarihinde kapanacak olan işleme sektörümüz var. Et işleme, süt işleme, su ürünleri işleme, meyve sebze işleme. Bunlarla ilgili de yüzde elli ile yüzde yetmiş beş arasında hibe desteğimiz var. Yine bu çağrı döneminde de yüzde yirmi K D V muafiyeti desteklerimiz sağlanıyor. Rize'de tüm ilçelerimizde Sayın Valimizin talimatıyla tanıtım süreçlerini her çağrı döneminde aktif bir şekilde yürütüyoruz. Şu ana kadar az evvel belirttiğim gibi bu yıl bitmesi e, muhtemelen elli üç milyonluk bir yatırımımız var. Her geçen gün bu katlanarak devam ediyor. Biz yatırımcılarımızı hiç vakit kaybetmeden Rize Ticaret Borsası ikinci katında hizmette bulunan irtibat ofisimize veyahut da dört yüz kırk dört seksen beş otuz beşi arayıp elli üçü tuşladıklarında oradaki ilgili arkadaşlarımızdan bilgi almaya bekliyoruz. Farklı farklı birçok sektörlerde desteğimiz var. Bu yıl Türkiye genelinde yüz seksen sekiz milyon avroluk çağrıya çıktık totalde. Şu anda açık olan çağrılarımızda da hayvancılık yatırımlarında kırk üç milyon euro, işleme sektöründe elli milyon euroluk bir hibe dağıtımı gerçekleştirecek. O yüzden Sayın Valimizin de belirttiği gibi Rizeli hemşehrilerimizi vakit kaybetmeden kurumumuza bilgi almaya davet ediyoruz. Aklınıza takılan her şeyleri de sorabilirsiniz.